Buradan da çekebilirsin yarış. Bak buradan biz tam şey görüyoruz ya.
Tamam. Gel başkan.
Ya. Hayır, sporcuyu mu çekeceksin?
Evet, canlı yayındayız.
Canlı yayında. Şu an canlı yayındayım zaten.
Evet, bugün Resul'ün ilk yarışı. U yirmide yüz metrede koşacak yüz altmış yedi göğüs numarasıyla bir buçuk yıldan beri çalışıyorlar Abdurrahim Kılıç hocamla birlikte. Şimdi takozlarda yerlerini alıyorlar. Birazdan atışla birlikte yarışımız başlayacak. Muhammed Resul'den bir madalya bekliyoruz. Her yıl çift madalyayla dönen Resul bakalım bu yıl ne yapacak? Canlı yayın ekibinin başında yönetim kurulu üyemiz Hacı Şimşek var. Hacı Şimşek şu an final çizgisindeyiz. Final çizgisinden Muhammed Resul'ün bu setin koşusunu canlı olarak sizlerle aktarmaya çalışacağız. Abdurrahim Hocam, Hacı Hocam.
Başarılar Muhammed Resul. Senden bir madalya bekliyoruz.
Birazdan atışla birlikte Hacı abimiz, Hacı hocamız
Kırmızı formalı olan e, Muhammed Resul Özden. Şu an çekiyorum ben zaten, yaklaştırdım.
koşusunu bu setteki kaçıncı olarak bitirdiğini birlikte heyecanla bekliyoruz. Umarım Resul hazır. Evet, düdük geldi.
Şu an şeyde daha.
Hazırlık düdüğü geliyor. Atışla birlikte takozdan sporcular çıkacak.
Sağdan ikinci sırada olan Resul şu an hazırlık yapıyorlar.
Yani ikinci kulvarda. Evet. İkinci kulvardan Resul gelecek. Resul hazır. Biz hazırız.
Eskişehir Atletizm pisti.
Şunu da söylemeden geçemiyorum. Biz de Varız Destekleme Derneği bizlere bu turnuvada sponsor oldular. Kendilerine en içten duygularımızla teşekkür ediyoruz. Forma sponsorumuz ve diğer masraflarımızla ilgili bize destek oldular. Tüm hazırlıklar şu an hakemler tarafından son hazırlıklar kontrol ediliyor. Yarışın başlamasına, startın verilmesine ramak kaldı. Hacı Şimşek'le birlikte buradayız. Heyecanlıyız. Sonucu hep beraber Çukurova ailesiyle paylaşmak için canlı yayındayız. Teknik bir sıkıntıdan dolayı Yiğit Boğancık'ın yarışını canlı olarak paylaşamadık. Yiğit Boğancık U on beş, on üç on beş yaş aralığında yüz metrede altın madalyayı kaptı. Çukurova ailesine, hanesine yazdırdı. Yiğit'i de,
Şu an bütün hazırlıklar tamam. Başlamak üzere arkadaşlar.
Yiğit'i de tekrardan tebrik ediyoruz.
Evet, start başladı.
Şu an başladı arkadaşlar.
Koşuyorlar.
Evet, Muhammed Resul Özden geliyor.
Resul. Haydi Resul, haydi Resul. Bravo. Birinci mi bitirdin?
Yok, bitirelim mi?
Bitirelim. Teşekkür ediyoruz.